Ben Sora. Bugün sizlerle arkadaşımla versus atacağım. Hadi e, iyi seyirler. Eee, tamam bunu alalım. Eee, bunu alalım, tamam. Tamam.
Hızlı seç o zaman.
Tamam, hızlı seçiyorum ya. <laughs> Allah'ım.
Hı.
Tamam, güzel. Eee, tamam şimdi ne yapabiliriz? Tamam, böyle basalım, başlayalım.
Tamam.
Abi bana çok saçma bir deste geldi ya. Oğlum ona... Heh, <laughs> şimdi oldu.
Ne oynuyorum buna?
Oğlum o çok vuruyor ya.
Niye? Aynen. Hani bir tane büyü atınca açılıyordu o.
Evet. Ona ama kanka sen ilk önce yara sattın ona, sen mal gibi.
Onu denedim. Hmm. Ya adam ne yapıyor ya?
<laughs> Gıcıklığına yapıyorum.
Hı hı.
Tamam. Güzel güzel. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Ee,
Abin mi orada?
tam onu boş verelim.
Bundan daha mı değerli senin kardeşin?
Şimdi bizim benim arkadaşımda bir anım var. Tamam mı? Bu işte bir- bir- Antalya'dayken, yani Eskişehir'imdeyken biz beraber e, diğer arkadaşlarımla beraber orman ormana gitmiştik, tamam mı? Orman, orman gibi bir yer vardı orada. Sen hatırlıyorsun değil mi orayı?
Kanka hatırlıyorum.
İşte orada geziyorduk, geziyorduk. Ee, okulun arkasına falan gidiyoruz.
Anlatacağım.
Ee, gittik ok- okulun arkasına falan.
Yalan söylüyorum.
Ee, oradaki tel, tellere falan tırmanıyoruz. Oradan atladık. Bazılarımız e, düştü falan. o- e, Ona bir şey demiyorum yani. Ee, böyle işte geziyoruz orada. Biz okulun arkasından böyle gidiyoruz böyle. Yavaş yavaş gidiyorum ben. Tabii ki.
Aynen o zamanlar bayağı iyiydi.
Ee, ben böyle gidiyorum. Oradan bir tane abi geldi. Bir baktım bizim fotoğrafımızı çekiyor.
Aynen ya. Ne panik olmuştuk ha.
Orada ne panik olmuştuk var ya. Bizi gidecek paylaşacak falan zannettik la.
Bu çocuk.
Orada gerçekten paylaşsaydı biz bu arada beladaydık.
Aynen kanka, çok kötüydü orada. Belaya girmiştik.
O, o belaya bir daha girmeyiz zaten. Oğlum adam binam çıktı oğlum, adam kraliyet devi attı ya.
Yok yok. Ay, panik zaten var ya yetiyor.
Mecburen buna basacağım.
Senin iki tane atak kartın niye var hacı?
Evet. Bilmiyorum, oyun veriyor kanka.
Hele bu, bu mod çok sıkıntılı ya.
Aynen, oyun kendi veriyor bazı kartları. Nasıl anlatacaksın?
Tamam tamam şimdi eee, geldik şimdi ikinci maçımıza.
Aynen.
Eee, tamam ben bunu aldım.
Tamam, ben de bunu aldım.
Tamam eee, ona göre düşüneceğim yani ne, ne kartlar seçeceğim. Eee, tamam ne, neleri seçeceğimi neleri seçmeyeceğimi hesapladım şu an.
Çıkarılır. Karanlık bile göremezsiniz. Çünkü karanlığı görmek için lazım.
Tamam. İyi.
Şimdi eee, bir tane, aha şu en iyisi.
Ne yanlış? Ne göre? Siz görmek kavramını bile unutuyorsunuz.
Bir de şunu alalım, tamam.
Varsa şanslısınız. Yoksa bu keşfi nasıl
Hmm, sen aldı.
Abla lütfen kağıttan çekmece. Çekmece değil ama çok benzer yapıyorum.
Aa, oğlum lan oğlum.
Tamamen kare olan bir kağıt.
Yine ben ve iksir golemi.
Ge- gene sen iksir golemi değil mi?
Bir
Allah'ım.
Hı hı.
kağıdı katlayınca videoyu durdurarak
Eee, şimdi ben ne almalıyım?
pembe çekmeceli kalemliğimi kutu versiyonunu gördüm. Kartondan yapılmıştı ama çok güzel.
Bir şey var, onu alırsan çok kötü olacak.
Yaptığımı bilmiyorum. Yapmaya çok üşendim ama wow, sen yaparsın diye gaz
Kafası yetmedi ve bunu almayı unuttu.
Lan oğlum. Şifacı iyi mi sence?
televizyon hemen ben
Kanka iksir golemi artı şifacı var ya.
o böyle bir daha da açık.
Aa, bunu unuttum.
Çok güzel. Hoş gelsin haberleri.
Bir de bir de öfke aldı.
Hepsini ya. Adana'da sirkten kaçan bir aslan vatandaşlar tarafından linç edildi. Yabancı film içine Michael o. Ketçap mayonez olsun. Ya Michael, inanamıyorum. O ahtapotu gerçekten yiyecek misin? Ben hamburger yemeyi planlarken bir şey olmadı.
Eee, çok konuşmuyoruz da biz şu an <laughs> oyuna seçimlere odaklanmışız.
Neyse.
Anti alacak mıyız almayacak mıyız diye şey yapıyoruz.
Bir daha seninle asla konuşmak istemiyorum.
Hmm. Bir tane kart var, onu da almamız lazım. İnşallah onu almaz.
Baba böyle gündüz televizyon açıldı, kapandı, bir daha da açılmadı.
Tamam.
Almadı o kartı.
Sen haberleri bugün baba.
Tamam güzel.
Aynı al işte, bende de tomruk var. Aynı. Aynısı.
Ama senin iksir golemi alman çok kötüydü be.
Ya bak kıramam ki.
Aga bugün bir- şu ben şu an anı, anı
Kıramam ki.
Hayır.
buluyorum. Anı anlatmaya çalışıyorum şu an. Düşünüyorum ne var diye.
Kanka buradan çok güzel anılar var lan, anlatırsın işte.
Oğlum benim aklıma niye gelmiyor anı lan? Sen, sen bir tane hatırlatsana bana.
Benim aklıma ne geliyor? Benim aklıma da pek bir şey gelmiyor ama. Kapıyı kırdığın anı ya.
Aha aklıma şey geldi. Ca- cami olayı aklıma geldi.
Kapı kapı.
Kapı kapı.
Evet evet kapı.
<laughs> O, o zaten en iyi anı. Ben onu nasıl unutmuşsam. Tamam mı? Şimdi anlatıyorum. Ee, biz arkadaşlarla gene Antalya'da bizim cami sevdamız vardı.
Tabaklara çarpıp
Böyle şeye gidiyor. Mescide gidiyorduk. Oyun oynuyorduk, tamam mı? Ee, saklambaç oynuyoruz. Bun, bunlar gitti.
Anne gerek yok ya. Bak, ekrana ayrılıyorsan bunun dışında bir sorun yok.
Ee, kapıyı kapattı böyle. Biz bulmuşuz. Kapıyı kapattılar iyice. Ben böyle zorluyorum kapıyı. İyice zorluyorum iyice.
Toplandılar.
İyice toplu toplanıyor. Aha vur- vuracak altın şövalye, yok vurmadı. Ya işte ben bayağı bir kapıyı zorluyorum. Zorluya zorluya ben bir omuz attım. Deniz de yanımdaydı hatta. Kapı yemin ediyorum yerinden çıktı. Ondan sonra zaten biz sessizleştik, böyle bayağı bir sessizleştik. Oyunu oynamadık yani. Ondan sonra eee, bazı kişiler gelmiş lan, adlarını falan unuttum. Bize falan dediler ki caminin kapısını kırıyorsunuz falan de- dediler. Ondan sonra biz topaklayarak çıktık oradan. Bunlar da gene e, kö- köpek korkusu sevdası geldi bunlara. E, bu o benim son günüydü.
Bende bir
Son günümdü değil mi lan?
Tam hatırlamıyorum. Son günün değildi ya.
Son günümdü galiba lan o zaman, bilmiyorum.
Aman tanrım, param yok. Çok özür dilerim.
Senin son gününde biz yas tuttuk oğlum. Öyle bir son gündü o.
Son günde <laughs> hatırlamıyorum son gün benim son günümü. Abi iksir golemiyle ben ne yapayım Allah aşkına, nasıl savunayım şunu ya?
Yapmıştı bir şeyler.
Orada işte e, hala onun şakasını falan yapıyorlar.
Vallahi.
Ne bileyim e, kapının parasını ö- öde falan diyor bazıları.
Kapının parası.
Benim de çocuk yok. Dedim Allah'ım inşallah benim odama gitmiyorum. Bana gitti.
Allah aşkına şu şakayı yapmayın artık. Vallahi arkadaşlarımla yapmış, çok yapmaya başladı ha.
Böyle Tamam
Bu şaka yapılmayacak.
Allah'ım vallahi hala sinirimi bozuyor.
Yapılmayacak şaka değil oğlum.
<laughs> Ne olmayacak şaka değil.
Yani
Hala bahsediyorsunuz şu olaydan ya. Zaten adam kazandı. Tebrikler hocam.
İksir golemi döngü. İksir golemi döngü.
<laughs> Allah'ım ya, neyse sonraki maça geçiyoruz. Başka bir modda açacağım ben. Arkadaşlar ee, üçüncü desteği şey yapıyor.
Eğer bu deste gelirse hocam idam oldun sen.
Bu, bu var ya e, oynadığı desteği bana ballandırdı. Ne oynuyor merak ettim, yemin ediyorum ya.
Aha. Aha.
Aa bak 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 ne oynuyor ya. Oha ya.
Bittin oğlum bittin bittin.
Bu minik canlılar dünyanın
Lan oğlum.
Bu sefer seni bitireceğim oğlum, bitireceğim seni.
<laughs> Savunması var bir de bunun.
Seni bitireceğim bu sefer.
pazara getirildikleri an eşit.
Çok kötü olacaksın bu sefer. Bak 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 al.
Oha. <laughs> Bunu bu arada eğlencesine atıyoruz bu arada.
Altı silahşörler.
<coughs> <coughs> Konuşamadım.
Öylesine.
Her cisim yasal. Böylece dünyanın en akıllı tarım
Oha amına koyayım, bu ne? Bu ne?
Yaptığım ettikleri de unutmuyorum. Al. Üç silahşörler.
Ya oğlum dur la bir dur, atma şu kartı ya.
<laughs>
Allah'ın belası. <laughs> Dur. <laughs> Dur. <laughs> İksir golemi oynuyorum.
Oğlum çok eğlenceli olan bu yedi kat iksiri var ya, çok eğlenceli la.
Bir maç daha oynayalım mı lan? Bir maç daha oynayalım ama başka destelerle.
Tamam tamam.
Bak çok çok keyifli geldi bana ya.
Cici ne
<laughs>
Kusura bakmayın, sizi de buraya kadar yordum.
Neyse sonraki maça ge- geldikten sonra size zaten haber veririm. Oğlum az önce arkadaşlar az önce e, Deniz bu de e, yedi kat ile girdi, desteğiyle az önce kupalı girdi.
Yap ya.
<laughs> Hala gülüyorum ya.
Ya yapacağım hatayı ya.
<laughs> Maça girecektik tamam mı bu?
Oo, eksi dokuz iksir bu ne?
Hocam
<laughs>
Ya bu ne ya?
E, Neyse ma- maça geçince size haber veririm.
sen şu sohbet diyorum.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar yedi kat iksir çok eğlenceli olduğu için Deniz'le tekrar maç atmaya karar verdik.
Neyse boş ver. Hadi at.
Bir tane oje seti çıkmış.
Sen de o sırada bir anı anlatırsın o zaman.
Tamam ben zaten bunu ben bunu ana anlatamam ki oğlum, çok şey heyecanlı, heyecanlı bir şey bu.
Çok hızlı oğlum, çok hızlı. Oy, Ozan maçta aldın.
Çok hız.
Başka bir şey demeye gücümüz yetmiyor.
Gelin birlikte Azra'nın siparişini
<laughs> Oradan <laughs>
Şundan koyarsak belki.
Em, em.
Aa, o da aldı. Kanka kenara bakmayı unuttun yalnız.
Oha!
Sen yanına...
Dur dur dur.
Aha.
Oğlum valla bu bu de, ben bu
Pardon. Mektup olduğu için Ozan'da Ozan birazcık daha şanslı sayılabilir arkadaşlar bu konuda.
Ba- ben bu destede bu sefer ben şanslıyım da.
Ozan'ın mega maaşı
<coughs> Ama çok şey değil mi amına?
Şöyle parasını da koysun. Ya vurma artık, vurma. Ya bu ne ya?
<laughs> Allah. De- Deniz kanser oldu. Dur şuradan atalım silahşörleri.
<laughs> Harbiden kanser oldum.
<laughs> Deniz kanser oldu.
Kurtaramayız biz burayı oğlum. Aa, kurtarıyorum yavaştan Ozan.
Oğlum bu ne? Bu ne?
Ozan ona rağmen kurtarıyorum yavaştan. Al lan ben de atarım.
<laughs>
Bakalım
Oğlum silah
Allah'ım Allah'ım ne oluyor? Allah.
Her yerde silahlar var.
Oha ne oluyor?
Devrim yaptı abicim, canım acıyor, yapma vurma.
Arkadaşlar arkada e, arkadaşımın kardeşi var da o yüzden çok kale almayın.
Aga bakar mısın lan? Bayağı bir silahşör.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor?
Ozan silah bak.
Ben öldüm öldüm. <laughs> Öldüm mü?
Evet. Silahşörlere bak oğlum.
<laughs> Bak şimdi Mega Şövalye iki dakika yok edecek bak.
Mehmet çok Mega Şövalye burayı çözmeye yetmez.
Çözmeye yetmiyor bak. Golem bile yetmiyor bak. Golem bile yetmiyor.
Golem bile saniyede ölüyor oğlum.
Allah. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Ee, kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.